Yar ne?
Aa.
Bana yardım mı etmek istiyorsun? Hadi bakalım. Evet ama sakın masaya koyarken ağzına atmıyoruz Yağmur.
Sara.
Tamam koy gel, bekliyorum, tamam mı? Geldin mi? Bak yumurta da haşladım sana.
Deye.
Tamam o zaman. Salamını da götür.
Ne var?
Evet masaya koy gel kızım.
Anne.
Heh.
Ye.
Evet ye ye. Aferin benim kızıma, bekliyorum seni. Aferin benim kızıma. Bakalım sofrayı nasıl kurdun. Elini sürmüyor. Tamam koy al bunu. İki eline sakın düşürme. Bakalım sofrayı nasıl kurdun. Hadi bakalım. Al tabağını götür bakalım. Sıkı tut ama, tamam mı?
Anne. Ye.
Evet o senin tabağın. Akıl kutusu. Bunu koltuk altına koy. Bekle. Benim de yumurta tabağımı götür anneciğim.
Anne.
Evet hadi. Hadi bakalım. Yavaş. Tabletini de almışsın. Oy. Benim kızım sofrayı ne güzel koymuş. Çatının yerini bile biliyorsun.
Anne.
Aferin sana. Aferin sana. Sadece domatesi ben koydum arkadaşlar. Gerisini Yağmur kurmuş. Aferin benim kızıma. Ama onun sesini biraz kısalım. Çok teşekkür ederim Yağmurcuğum sofra için sana. Aferin benim kızıma. Peynir mi istiyorsun? Tabağında var.
Arasına. Arasına. La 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 la.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün Yağmur'um on bir yaşına girdi. Bugün Meleğimin doğum günü. Değil mi Yağmurcuğum? İyi ki doğdun aşkım benim. Bugün kutlayamıyoruz arkadaşlar. Babası geç geliyor çünkü. İşten dolayı. Ya şu kedi kapama ya. Bir şey konuşamıyorum. Kız kızım sesini. Kız anne. Kısmet ederse arkadaşlar hafta sonu ya cumartesi ya pazar günü kutlayacağız. Sahile ineceğiz eğer yağmur oluyor olmazsa. Değil mi Meleğim? İyi ki doğdun, iyi ki evimize girdin sen. <laughs> Hadi afiyet olsun Yağmur. Hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim. Hadi bay bay yap kızı. Oy yerim ben seni.